Abiler cenk vaktidir. Cenk edeceğiz. Haydi Allah. Ne durursunuz abiler, haydi.
Sabahtan beri böyledir beyim. Alplerine talim yaptırır güya.
Baba.
Aslanım. Ah. Sen alpbaşı mı oldun?
Bey oldum baba.
Ne edersin peki?
Abilerime talim yaptırırım baba.
Sabahtan beri alplerine kızar. Böyle talimler de görülmüş.
Hak ettiler baba.
Bey dediğin, alplerini nasıl eğitir öğreteyim mi? Evvela onların yüreklerine cesaret vereceksin.
Nasıl baba?
Gel bakalım.
Hadi bakalım. Bismillah. Hoppala.
Kaldır bakalım kılıcını. Erlerim, tunç yürekli yiğitlerim. Demir dağ eridiğinde, azgın nehir sustuğunda yol yürüdük. İz sürdük, nam saldık. Adımız taşa yazıldığında, gönlümüze iman mührü vurulduğunda mavi göğü deldik, yağız yeri titrettik. Güneşi mızrak, göğü çadır eyledik ve tüm cihana haykırdık. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet. Kimiz biz? Davamız için ölen şehitleriz. Nizamı alem diyen yiğitleriz. Dini İslam, adı Türk olanlarız biz.
Adımız Türktür bizim. Adımız Türktür bizim. Adımız Türktür bizim.
Alplerine böyle cesaret vereceksin. Onlara niçin cenk ettiklerini, nereden geldiklerini, nereye gideceklerini iyice belleteceksin. Anladın mı? Haydi bakalım talime devam.
Erlerim, Türk yürekli yiğitlerim.